Üç günlüktür ömrümüz. Lakin üç günlük değil yürüdüğümüz yol, yolumuz. Gün gelir gölgeler düşer, gün gelir dikenler sarar, gün gelir sert taşlar takılır ayağımıza. İnanan ufka bakar, gölgeler şaşırtmaz onu, taşlar katılaştırmaz, dikenler engellemez. Yola inanmıştır. Bir gün geleceğine, o günde tüm mahzunların güleceğine, tüm yalnızların sahibine ereceğine inanmıştır. Tüm yorgunluklarının büyük bir ağacın serinliğinde dineceğine inanmıştır. Su olmak ister, bir damlacık da olsa. Su akacaktır, bilir, denize varacaktır. İnandığında bir insan ve yoluna teslim olduğunda kalbi mahzun da olsa gözleri güler. Bakışları uzaklarda olduğundan ışık verir. Gölgelerle barışır, taşlarla söyleşir, dikenlerle halleşir. Güneş bir karış yaklaşmış olsa da akar, akar. Denize varmaya bir adım kalmıştır artık ve belki son damla kendisidir. Hak yalnız kalmaz. Amca, yalnız kalacağımı düşünme. Gerçek yalnız kalmaz. Gün gelir Araplar da Arap olmayanlar da onu kabul eder. Onun etrafında birleşir. Bunları söylerken amcası tarafından da yalnız bırakılmak üzereydi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Zira Ebu Talib'e artık yeğenini korumak zor gelmeye başlamıştı. Müşriklerden sürekli baskı görüyordu. Bana bu kadar ağır bir yük yükleme yeğenim. Çünkü takatimin üstündedir demişti. Yalnız bırakıldığını fark ediyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat yalnız olmadığına, yalnız kalmayacağına da inanıyordu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى.
O seni bir yetim iken barındırmadı mı?
Barındıran kimdi? Sahip çıkan kim? Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendini yalnız bırakan amcasını teselli etti. Yalnız kalacağımı düşünme. Asr-ı saadetin mimarıydı. Zira gönüller mimarıydı. Saadet de ancak gönüllerde yakalanırdı. Saraylarda aranır, kâşhanelerde kaybedilir, gönüllerde bulunurdu. O gönül kuru hasır üzerindedir. Hasırın izleri ilmik ilmik üzerindedir. Şehirlerden kovulmuş, taşlanmıştır. O an şehirlerin sahibine yönelmiş, taşın sahibini bilmiştir. Yalnız bırakılmış, yalnız bırakmamıştır. Teselli etmiş, ümit vermiştir. Zira tesellisini her şeyin sahibinde bulmuştur. Yemin ederim ki bu dinin tamamlanacağı gün çok yakın. O zaman gönüllerde Allah korkusundan başka bir korku kalmayacak. Müslümanlık kemale erecek. Sana'dan Hicaz'a gelen bir adam kalbinde Allah korkusundan başka bir korku duymayacak demiştir dostlarına. Allah korkusu yoksa kalplerde türlü çeşit korkular vardır. Pusudadır korkular. İhanet vardır, yalan vardır, talan vardır, zulüm vardır. Tek korku kaldığında, sevgiyle örülmüş o korku kaldığında karanlıklarına çekilir tüm korkular. Yola inanan yoluna çeker insanları. Ümitli olan ümit verir. Süt babası Mekke-i Mükerreme'ye gelmişti. Sordu, ey Muhammed, senin yaydığın, duyurduğun nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlattı ve sonunda şöyle buyurdu. Bir gün gelecek, bütün söylediklerimin doğru olduğunu göreceksin. Bunun üzerine süt babası Haris Müslüman oldu. Eşi Hatice radıyallahu anha ve amcası Ebu Talip vefat etmişti. Müşrikler yalnız kaldığını, bir koruyanının artık olmadığını düşünüyorlardı. Eziyetlerini artırdılar, bazen fazla ileri gidiyorlar, edep sınırlarını iyice aşıyorlardı ve zaten sınırsızlıkla yaşıyorlardı. Ancak işlerine geldiğinde bazı sınırlar çizer, işlerine gelmediğinde sınırlarını silerlerdi. Zira onlar sınırları kumlara çiziyorlardı. Birazdan deniz sularının ya da rüzgarın sileceği sınırlardı sınırları. Zamanın silemeyeceği sınırlar çiziliyordu şimdi gönüllere, gözlerinin önünde. Hakaretin dozunu artırdılar. Fakat anlar değil, zaman gösterecekti kimin hakir görüldüğünü ve gösterdi de.
Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke sokaklarından geçiyordu. İçlerinden biri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başına toprak serpti. Üstü başı toprak olmuş halde evine geldi. Kızı Fatıma radıyallahu anha hem babasının başını yıkadı hem ağladı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kızını teselli etti. Ağlama kızım. Allah babanı koruyacak ve yalnız bırakmayacak. Mümin kişinin durumu ne şaşırtıcıdır. Zira her işi onun için bir hayırdır. Bu durum sadece mümin için böyledir. Başına memnun olacağı bir iş gelirse şükreder. Bu bir hayırdır. Başına bir musibet gelirse sabreder. Bu da onun için bir hayırdır. Bitkin buluruz bir gün kendimizi, ayağımıza taşlar takılmıştır hep. İşte o sözler bulur bizi, müjdeler kuşatır. Ayağa kalk ve yürü. Nimette şükrü ara, belada sabrı. Bil ki asıl nasibin şükrün ve sabrındır. Asıl nasibin sana şükrün ve sabrın verilmesidir. Bil ve onu ara, kalbindeki hali ara, cismindeki değil. Şartlar ne olursa olsun, inanan için hepsi iyidir. Ve o, günlük hayatımızda hangi halde olursak bize o hale göre ümit verirdi. Hasta ziyaretini pek önemser, kendisi de hasta arkadaşlarını ziyarete giderdi. Zaman zaman hizmetine gelen Yahudi bir genci hastalandığında ziyaret etmişti. Ziyarete gittiğinde hastanın nabzını eline alır, diğer elini de alnına koyar, şifa bulması için dua eder. İnşallah kurtulacaksın derdi. Birisi olumsuz fena bir söz edecek olsa o sözden men ederdi. Dua ederdi. Zira ümid ederdi. Dua edin der, nasıl isteyeceğimizi, ne isteyeceğimizi öğretirdi tane tane. Bir gün hasta bir arkadaşını ziyarete gitti ve hastayı çok perişan bir halde buldu. Sordu, sen sıhhatli olduğun zamanlar Cenab-ı Hak'tan en çok ne dilerdin? Arkadaşı şöyle dedi, ben hep ahiret azabının bana dünyada çektirilmesini ve orada azaba uğratılmamayı dilerdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular, Cenab-ı Hak'tan bunu dileyeceğine niçin Allah'ın bize öğrettiği şekilde dua edip, ey Rabbimiz bize dünyada da ahirette de iyilik bahşet ve bizi cehennem ateşinden koru demiyorsun.
Dua bizi kapına çağırmandır. Dua ümittir. Ümit eden dua eder. Ümid edeni çağırırsın. Ümidimiz yalnızca senden, dualarımız sana. Şüphesiz ki öldüren de sensin, dirilten de, güldüren de sensin, ağlatan da. Ufka bakacağız, yarınlara bakacağız. Ufukta bizi bekleyen güne döneceğiz yüzümüzü. Havzın başında bekleyeni dinleyeceğiz. O zaman ne yerdeki gölgeler, ne önümüzdeki taşlar, her varlıkta ve yoklukta kalbimize döneceğiz. Onda ne vardır? Güzel günler umacağız. Güzel günler bulacağız her iki alemde. Zira güzel gözün değil, gönlün gördüğüdür. Kıyameti kopuyor görsek, elimizdeki fidanı dikeceğiz. Belki o son damladır toprağımıza. Mekke-i Mükerreme'de bir gül, yüzü dolunay gibi parlak, teni pembeye çalan beyaz renginde. Saçları hafif dalgalı, açık renkli ve hilal kaşlı. İki kaşının arasında bir damar, öfkelendiğinde şişen. Mekke-i Mükerreme'de bir gül, saçları omzuna düşer. Sakalı gür, gözleri kara üzüm gibi siyah. O siyah gözleri daima yerde. Gökten daha çok yere bakar. Bakışları düşünceli. Boynu gümüş beyazlığında. Fil dişinden yapılmış bir suret gibi. Ashabının ardından yürür ve benim arkamı meleklere bırakın der. Bir şeye hayret ettiğinde elini çevirir. Konuştuğunda ellerini bir araya getirir. Öfkelendiğinde yüz çevirir. Sevindiğinde hafifçe gözlerini kapar. Gülmesi tebessüm. O gülünce dişleri dolu taneleri. Mekke-i Mükerreme'de bir gül, yüzünde azamet ve hakimiyet, sözünde tatlılık, tane tane konuşan, sesi gür, teri gül, geçtiği sokaklarda gül kokusu bırakan, giyimi sade, çoğunlukla sırtında bir ihram, en çok sevdiği renk sarı ve beyaz, yediği yemek ateşin üzerinde unla karıştırılan öğütülmüş yulaf.
Sofrada oturuşu hamdle, şükürle, bir gül, ikinci yurdu Medine. Medine-i Münevvere'de bir gül, insanlık aleminin en şereflisi, iman hakikatlerinin merkezi, ihsani tecellilerin turu, rahmani sırların iniş yeri, memleketi Rabbaniye'nin seması, peygamberler gerdanlığının ortasındaki en büyük mücevher, peygamberler kervanının öncüsü, bütün varlıkların en üstünü, İzzet sancağının sancaktarı, ezel sırlarının şahidi, ilmin, hilmin ve hikmetlerin kaynağı, yerle gök alemlerinin göz bebeği, iki cihanın ruhu, dünya ve ahiret hayatının gözü. Medine-i Münevvere'de bir gül, aslın ve asaletin nurlu ağacı, yaratılışta insanların en üstünü, cismani suretlerin en mükemmeli, asıl mülk ve gerçek nimetin, göz kamaştırıcı güzelliğin ve yüce rütbenin sahibi, kalplerin tabibi ve ilacı, bedenlerin afiyet ve şifası, gözlerin nuru ve ışığı, asırlarca sevilen, yeniden sevilen, taptaze duygularla sevilen, en seçkin makamlara layık olan, en büyük dost, en şerefli sevgili, Abdülmuttalib'in torunu, Abdullah oğlu Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Medine-i Münevvere'de bir gül, ona sevdalı, her şeye rağmen ona sevdalı milyarlarca bülbül. Sevinç bayrak açmış her sinede. Çünkü o gül hala Medine'de.